Bu videoda basitçe ten rengini nasıl boyayabileceğinizi göstereceğim. Ee, malzemelerim önceki videoda gösterdiğim bu Faber-Castell Classic Color içinden çıkan ten rengi. Faber-Castell Polychromos fil dişi rengi ve çok gerekli olmasa da bir tane beyaz kalemimiz var. Bir de şöyle dağıtma kalemi, kağıt kalem de deniyor. Bunlardan var. Eğer bunlardan yoksa şöyle bildiğimiz bir peçetede de kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş yapacağız. Ten rengini öyle hızlıca boyamayacağız. Bastıra bastıra boyamayacağız. Acelemiz yok. Yavaş yavaş ben buradan başlayıp buraya kadar yavaş yavaş ovaller çizerek boyayacağım ve genelde kendi çizimlerimde olduğu gibi üst kısımlar daha koyu ve alta gitgide açılan bir şekilde olacak ve benim çoğu çizimimde genelde bu şekilde oluyor. Ben normalde pembe tonlar da kullanıyorum üzerinde ama bu resimde kullanmayacağım. Çünkü bunun pembe rengini pek beğenmiyorum Faber-Castell Classic Color'ın. Ama daha sonra tabi Prismacolor'ın falan pembe renkleriyle biraz daha pembe tonlar eklerim. Daha koyu yerlere, bu boyun kısmına, kulak kısmına ya da şu kaşlarının ve gözünün ara kısmına daha koyu renkler atacağım. Daha böyle gölge alanlar, gölgenin düştüğü alanlar, şu burun şu kısım, bu kısım, buralar biraz daha koyu olacak. Boyuna gölge düştüğü için burası biraz daha koyu olacak ve dudağın şu altında şurada bir koyuluk olacak. Ve burunun alt kısmında biraz daha koyu olacak diğer yerlere göre. Buradan yavaş yavaş boyamaya başlayacağım. Acelemiz yok. Yavaş yavaş. Buraları biraz daha dağıtma kalemiyle biraz daha heyecan ve bunun üzerine birkaç kat daha geçeceğim. Bu şekilde bırakmayacağım. Şu an her yer beyaz. Sadece biraz daha astar boyası gibi düşünün. Şimdi şuralara biraz daha koyu gireceğim. Şu şekilde biraz daha bastırarak gördüğünüz gibi belli yerlerde bu şekilde yapacağım. Bu şekilde boyamak istemiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz.
Şöyle birazcık açtım ve şurada kalem tıraşın üzerine tozlar kaldı ve bunu şu şekilde kağıdın üzerine bırakıyorum ve az önce gösterdiğim peçeteyi burada kullanacağım şimdi. Böyle de yapabilirsiniz eğer çok geniş alanlara bu şekilde boyamak istemiyorsanız. Gördüğünüz gibi böyle de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha hızlı oluyor bu şekilde. Şimdi bu bahsettiğim koyulukları girmeye başlayacağım. Siyah noktaları taşımız önemli değil. Zaten normal kuru boyayla daha sonra buranın üzerinden geçeceğim bu tüm siyah kısımları. Çünkü bu, e, bir süre sonra soluyor bu şekilde. E, kalitesiz bir kalem kullandığım için. Ondan zaten sorun olmayacak bize. Buralara gölge geldiği için biraz daha koyu.
Gördüğünüz gibi bu şekilde de olabiliyor ama ben birkaç eklemeler yaparak biraz daha güzel bir hale getireceğim ve şu gördüğün ufak tefek beyazlıkları tamamen kapatmaya çalışacağım. Onu da bu Faber-Castell fil dişi kalemiyle yapacağım. Üst kısımları biraz daha koyu hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi öncekinden çok daha iyi bir sonuç elde etmiş olduk ve iki kalemle de çok güzel bir ten rengi boyamış olduk. Oldukça güzel oldu bence. Şimdi şuraları, gözden içine taşan kısımları siliyorum. Bu videoda daha fazla bir şey yapmayacağım. Yüzün kalan kısımlarını boyayıp bu videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Ya, alnındaki yarasını ve gözlerini boyayıp bu videoyu bitireceğim. Fazla bir şey yok bu videoda. Ee, gördüğünüz gibi iki kalemle ve bir de gördüğünüz gibi peçeteyle çok basit ve çok güzel bir ten rengi boyamış olduk. Ee, ben şimdi geri kalan kısımları boyamayı düşünüyorum ve bunları çoğunlukla e, Prismacolor kullanarak boyayacağım. Çünkü zaten dedi, daha önce söylemiştim. E, göz çizmeyi ayrı bir videodan anlatacağım. Çünkü çok farklı gözleri var bu çizimde. Öyle her çizime uygulayabileceğiniz bir şey, bir göz şekli yok.
Şu anda yüz kısmı tamamen bitti. Ee, dediğim gibi göz, gözleri başka bir çizimde göstereceğim için bana zorluk çıkarmaması için Prismacolor'la boyadım. Saçları dediğim gibi Sharpie markerlarla boyayacağım ve onun içinde malzemeleri hazırladım. Geri kalan yine Faber-Castell'le boyayıp size keçeli kalemlerle bunları e, nasıl daha iyi gösterebilirsiniz, nasıl daha pürüzsüz boyayabilirsiniz bunları göstereceğim. Bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.